Merhaba canlarım, ciğerlerim, hoş geldiniz canım. Balık burcu. Son artık sen kaldın balık burcu. Bazen tabii yukarıdan başlamak istiyorum canım. Balık burcu çok geç seyrediyor ama her gün iki tane yüklüyorum gördüğünüz gibi. Artık yalnız bırakmak yok, kanalı boş bırakmak yok. Sizleri öyle çok bekletmek yok. Gücümüz yettiğince, dilimiz döndüğünce buradayız. Haydi bakalım, giden gider, kalan kalır mesali bir işin var canım benim. Yani artık gideni de umursamıyorsun. Kalan seninle kalmış zaten. Bu senin neyin olabilir? Bak burada kalan bir şey var. Ben hemen başladım tabii ki oradan. O kalan senin neyin olabilir? Bu zamana kadar yaptığın, hayrına yaptığın, karşılık beklemediğin bir takım şeyler olabilir. Yani neye verirsen elinden derler ya, o da gider seninle yani. Aman ya Rabbi, şurada bir koyun, kara ağızlı bir koyun yavrusu, kuzu gibi geldi. Evet canım, bu sevimli bir çocuğa, yeni doğacak bir çocuk olabilir. Böyle bir haber alabilirsin. Kendin böyle bir çocuk istiyorsan onun için dualar ediyor olabilirsin. Yine üstündeki bulut görüntüsü bir sebepten rahatlayacağınızı, ferahlayacağınızı söylüyor. Tabi bu adak olarak da gelen bir şey. Yani bir adağınız mı var? Bir adağınız mı var? Bir şey adak mı ettiniz? Onunla ilgili. Saçıp savurduğum bir şeyler olabilir canım benim. Burada canının sıkıntısından belki çok para harcadın. Belki başka bir şey yaptın. Yani bakın, ver yansın ediyorsun adeta. Atıyorsun, saçıyorsun. Tabi bu yine sıkıntıların saçımı, atlatılışı olarak geliyor. Bakın şuradaki güçlü o kuşa bakar mısınız? Gagası magası kanatlarını açmış. Tek başına uçuyorsun. Tek başına yapıyorsun. Ve haklı bir mücadelen varsa o mücadeleyi de kazanıyorsun inşallah canım. Burada kartal gibi uçuyorsunuz. Yükseklerden uçuyorsunuz. Yani bu havadan uçmak, havadan atmak anlamını taşımıyor. Yani ben yalnızım. Yalnızlığımdan da mutluyum. Ben yalnızken de bir şeyler başarabilirim enerjisi var. Güçlüyüm enerjisi var. Canım benim size. Saçıp savurduğunda hani <clears throat> artık bundan sonra yani benim gözümde hiçbir şey yok dediğim bir şey de olabilir.
Ama toparlanmaysa, yani kalben dağıldım ablacım diyorsan, kafaca dağıldım ablacım diyorsan, maddiyat hiç umurumda değil diyorsan, orada da o toparlanma sürecine inşallah geçeceksin canım benim. Ya beterin beterinden korusun Allah inşallah. Yani herkesin kendine göre sıkıntıları var. Herkesin kendine göre bir yaşam tarzı ve aldığı yaralar var canım benim. Bakın sizde de bir yara. O yarayı sarmaya çalışıyorsun. Seni üzmüş olabilirler ama üzenler üzülüyor. Bunu söyleyeyim. Gözlerini kapatıp ağlayan insanlar çıktı aşağıda. Seni karşısına alanlar. Şu an pişmanlar. Şu an üzgünler can. Yanlış yaptıklarının ya da bakın, yanlış yaptıklarının farkına varacaklar canım benim. F, R harfi çok belirgin geldi. F harfi, R harfi. Aşağıda E, T, A harfi, N harfi. Bu bir kişi ise bununla görüşmek istiyor olabilirsin. Yani böyle kırıcı sözler söylemiş de olabilirler ama sonrasında işte bir pişmanlık var dedik ya. Bir elma uzatıyorlar sana, aşağıda çilek gibi de elma gibi de. Barış yapmak istiyorlar, barış imzalamak istiyorlar, iyi geçinmek istiyorlar canım benim. Yukarıdan yağan şu yağmurlara bakar mısınız? Arınma, temizlenme, manevi güç ve bolluk seninle canım. Evet canım, şuna da bir bakalım. Öyle bir donmuş ki zaten şu yapıyı bozmak mümkün değil. O koyunu, o bulutu orada bozmak mümkün değil. Demek ki senin olan şeyler, yani işte şurada kaldı hakkım, burada kaldı. E harfli bakın, E harfli birinde kaldı diyor olabilirsin. Kimsenin hakkı kimsede kalmaz. Ya da hani demişler ya canım, kısmetse gelir Yemen'den, Çin'den, kısmet değilse ne gelir elden demişler. Aynen öyle. Kısmetin bak, o kuzu, o koyun halen korunmalı. Hiçbir tarafı bozulmamış, kırılmamış. Seni bekleyen bir kısmetin var. Belki şu an yani umutsuzsun. Belki biraz modun düşük, moralin bozuk. Hemen o durumdan sıyrılacak şeyler yap. Belki psikolojik olarak zorlanıyorsun canım. Hayatın bin bir türlü hali var. Ama şu kuzunun gelmesi masumiyet anlamını taşıyor. Yani sen bir iş yaparken kötü niyetle, art niyetle yapmamışsın canım. Duygusal belki kararlar aldın, sonucu böyle geldi.
Aha hemen şurada bir kapı açılmış. 9 rakamı var içinde. İş kapısı, maddi kapı inşallah. Yani kaybettiğinin fazlasını alabileceğin, telafisini kat pe kat yapabileceğin zaman. Bir kapı açılır, kapanırsa bir kapı hemen açılır. Niye yani kapanan kapıya bu kadar odaklandınız? Bir böyle düşünün canım benim. Orada bir şey bitiyorsa bakın bu duygusal da olabilir. Bu başka da olur. Burada muhakkak bir şey başlayacağı için o bitiyor. Yeniye yer açın. 9 rakamı var canım. Kapın açılmış E harfi var üstünde. İki duruma yoruyorum o E harfini. Eğer ki E harfi işte bir şehir, bir yer, bir mekan canım, bir kişi. Bundan kazanacağım, bundan buradan gelecek kısmet. Böyle bir görüntünüz var canım benim. Yeni başlayan şeylerin hani biraz sıkıntısı olur. Tabii ki zorluğu olur. Belki yeni bir çocuk, yeni bir evlat. Belki evlat edineceksin, böyle bir karar aldın. Belki yeni bir işe başlayacaksın, sıkıntılanıyorsun. Hiç canını sıkma. Su akar yolunu bulur demişler. Yani böyle canım sizdeki durumlar. İşte dağıldıysan hemen toparlanman lazım. Barış dedik, arınma dedik. Bunlar seni şifalandıracak şeyler. Evet, bol bol dua okuyun canım. Eğer işte herhangi bir işin için çıkmazdaysan, zordaysan hemen dualara sarıl canım benim. Kendinize iyi bakın canlarım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.